Evet, şu anda cam filmlerini söküyoruz. Cam filmi olmazsa bu araba herhalde gitmeyecek bu saatte sonra, değil mi ustam?
Bakacağız şimdi, cam filmini sökmeye başladık. Arabada ne gibi değişiklikler olacak? Hep beraber test edeceğiz arabayı. Ona göre de cam filmini çıkartıp çıkartmayacağımızı belli edeceğiz. Şu anda cam filmleri sökmeye başladık.
Evet.
Kapat şimdi. Az biraz.
Ustam, bu filmleri söktünüz. Bundan sonraki değişiklikler nelerdir acaba?
Şimdi filmleri söktük. Arabada %50 değişiklikler oldu. Bir kere arabanın beygiri 120 beygir araba düştü. Ve bu dolanlar arabanın çekişi de düştü. Ve arabanın fren mesafesi uzadı. %50 frenleri tutmamaya başladı. Fren ediyorsun, araba durmuyor. Ve bir de %20 yakıt tasarrufu arttı. Bu filmleri söktüğümüzden dolayı araba çok yakmaya başladı.
O zaman sökmememiz daha iyi.
En enteresanı da olmayacak bir şey ama arabanın kliması bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Neden olduğunu anlayamadık. Filmi söktükten sonra oldu. Niye oldu böyle biz anlayamadık. Bir de en kötü şey de arabanın içi gözüküyor. Gözükmemesi lazım ama arabanın içi gözüküyor.
Büyük bir kayıp.
Evet, bu arabada olmaması lazım. Arabanın içi gözükmemesi lazım. Bu bence hükümet bunda yanlış yaptı. Derhal bu yasanın geri alınmasını istiyoruz. Filmlerin gene geri gelmesini istiyoruz. Ben buradan yetkililere sesleniyorum.
Ustam, böyle bir riske, bu kadar kayıp yüzünden bu kadar riske nasıl girdiniz? Bu kaybı nasıl önleyeceksiniz? Bu arabanın değeri de gitti.
Değeri kayboldu. Hasar geldi arabaya. <laughs> Bu arabayı satılır mı bir daha bilmiyorum. Riske girdik. Niye? Çok büyük cezalar var. Araba bağlanıyor, muayeneden geçmiyor. Mecbur kaldık. Bu araba artık böyle satılacak. Yapacak bir şey de yok. Yetkililere sesleniyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.